Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova olanlar, Kasım ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 21 Kasım'a kadar Akrep Burcu'nda haritanızın 10. evinde bulunacak. Dolayısıyla 21 Kasım'a kadar olan süreçte hayatınızın odak noktası tamamen iş ve kariyerle ilgili konulara yönelecek arkadaşlar. Burada 14, 15 ve 19 Kasım tarihlerinde işle ilgili oldukça destekleyici güzel etkiler mevcut haritanızda. Yine 10 Kasım'da aynı şekilde. Yine Venüs de 21 Kasım'a kadar Terazi Burcu'nda transitine devam edecek arkadaşlar. Haritanızın 9. ev alanında bulunacak Venüs. Eğer uzak bir şehirde yaşayan ya da internetle birisiyle tanışabilirsiniz bu süreçte. Yeni bir flört gündeme gelebilir. Bu kişi yurt dışında yaşayan biri olabilir ya da internet aracılığıyla tanıştığınız bir kişiyle yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Bu 21 Kasım'a kadar olan süreçte arkadaşlar. Yalnız burada yine Venüs seyahatlerle ilgili, özellikle yurt dışı seyahatleriyle ilgili yeni fırsatlar, şanslar getirebilir. Yine eğer aldığınız bir takım eğitimler ya da eğitim veren biriyseniz eğitimlerle ilgili şans ve fırsatlar da hayatınıza getirebilir. Çıktığınız bir seyahat varsa buradan çok keyif alabilirsiniz örneğin. Yalnız arkadaşlar Venüs'ün burada sert açılarının olduğu tarihler var. Özellikle 1 Kasım tarihinde Venüs'ün Şiron'la yaptığı bir karşıt açı var. Burada dikkatli olmamız gerekiyor ilişkilerde özellikle. Yine yurt dışında yaşayan akrabalarımız, tanıdıklarımız varsa bunlardan haberler de gelebilir bu zaman diliminde. Eğer ticari anlaşmalar, sözleşmeler varsa arkadaşlar, yurt dışı ile bağlantılı işler yapıyorsanız 1 Kasım civarında bu anlaşmalarda, sözleşmelerde bir takım sıkıntılar, sorunlar gündeme gelebilir. Yine 4 Kasım, 9 Kasım ve 12 Kasım tarihlerine dikkat edin. Eğer ticari anlaşmalarınız varsa ya da eğer bir seyahate çıktıysanız 9 Kasım ve 1 Kasım tarihine dikkat edin arkadaşlar. Yine eğer bir eğitim, seyahat planınız varsa 15, 16 ve 19 Kasım'da ani beklenmedik, kontrol dışı bir takım gelişmeler söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Bu bir iş seyahati de olabilir ya da işle ilgili bir eğitim de olabilir. Bu eğitim çok verimli geçmeyebilir ya da bu seyahatte bir takım sorunlar gündeme gelebilir. O nedenle eğer bir seyahat programınız varsa lütfen bunları 15, 16 ve 19 Kasım'a denk getirmeyin. Yine 1 Kasım, 4 Kasım, 9 Kasım, 12 Kasım tarihleri de seyahat için hiç uygun değil arkadaşlar. Şimdi 2, 3, 4 Kasım'da ise Merkür 25 derece Terazi burcunda haritanızın 9. evinde duran konumda olacak. Bu Merkür'ün duran konumda olduğu günler arkadaşlar Merkür'ün en tehlikeli olduğu günlerdir. Özellikle burada yeni bir seyahat kararı almayalım. Yeni bir seyahate çıkmayalım. Yine yeni bir eğitime başlamayalım ya da bir eğitim vermeyelim. Ya da bir hukuksal konu, bir dava açmayalım bu tarihlerde arkadaşlar. Çünkü bu tarihler Merkür'ün durağan olduğu tarihler ve durmamız, beklememiz gereken günler olduğunu gökyüzü bize işaret ediyor. Merkür 4 Kasım akşamı saat 20.49'dan itibaren düzeliyor arkadaşlar. Geri hareketini sona erdiriyor. Dolayısıyla biz 5 Kasım'dan itibaren Merkür düzeliyor diyebiliriz. Haliyle yolculuklar, seyahatler, eğitimler ya da hukuksal konularla ilgili bir takım aksayan işleriniz varsa, iletişimde sorunlar yaşamışsanız, gecikmeler yaşamışsanız bu konularla ilgili bunlar artık düzelecek arkadaşlar. Eğer iletişimle ilgili bir alet satın almak istiyorsanız, elektrikli ya da elektronik bir alet satın almak istiyorsanız arkadaşlar, bunu Merkür'ün düzeldiği 5 Kasım'dan sonra değil de 20 Kasım'dan sonra almanızı tavsiye ediyorum. Çok daha memnun kalacağınız bir ürün olacaktır. Merkür 11 Kasım'dan itibaren Akrep Burcu'na geçiş yapacak. Haritanızın 10. evine. Dolayısıyla iş ve kariyerle ilgili konularda daha şanslı bir süreç başlamış olacak hayatınızda. Aklınız, fikriniz, düşünceleriniz, konuşmalarınız hep işle ilgili olacak bu tarihten sonra, 11 Kasım'dan sonra. Bu 1 Aralık'a kadar devam edecek bir süreç ve özellikle 27, 29 ve 30 Kasım tarihleri işle ilgili belki hayatınızda yeni fırsatlar çıkacak olan günler olacak. Oldukça destekleyici etkiler var. Yalnız arkadaşlar 17 Kasım'a dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. 17 Kasım'da Merkür'ün Uranüs'te bir karşıt açısı var. Burada ani beklenmedik işle ilgili bir takım gerginlikler, problemler, sinirsel gerginlikler söz konusu olabilir. Lütfen o gün sakin kalmaya özen gösterin. 13, 14 ve 15 Kasım'da ise Mars durağan konumda olacak. Haritanızın 3. evinde. Mars'ın durağan olduğu günlerde arkadaşlar trafikte çok dikkatli olalım. 3. evimizde olduğu için yeni bir araç satın almayalım. Trafikte daha dikkatli araç kullanalım. Yine iletişimle ilgili iletişim dilimiz biraz sertleşebilir. Biraz sakin, sessiz kalmaya özen gösterelim. 15 Kasım'da saat 03.35'ten itibaren Mars düzeliyor. İletişimle ilgili kanallarınız artık düzeliyor arkadaşlar. İletişimle ilgili gecikmeler sona eriyor. Artık yeni bir seyahat kararı alabilirsiniz. Yeni bir eğitim kararı alabilirsiniz. Yeni bir araç satın alabilirsiniz bu tarihten sonra. Yani her türlü iletişimin artık daha kolaylaştığı bir süreç başlıyor. Mars'ın düzelmesiyle birlikte iletişim alanınız rahatlıyor. Yine seyahatlerle ilgili bir takım engeller, kısıtlamalar onlar da ortadan kalkıyor arkadaşlar. Mars'ın düzelmesiyle birlikte. Şimdi aynı gün 15 Kasım'da sabah saat 08.07'de Akrep Burcu'nun 23 derecesinde bir yeni ay gerçekleşecek. Bu Jüpiter, Plüton ve Satürn'den destek alan iyicil etkilere sahip bir yeni ay arkadaşlar ve haritanızın 10. evinde gerçekleşeceği için İşle ilgili, kariyerle ilgili konularda yeni bir başlangıç söz konusu. Bazıları yeni bir işe başlayabilir, bazıları ortak bir işe başlayabilir bu dönemde. Geçmişte bir iş başvurunuz varsa bu dönem sonuçlanabilir. Bu dönem işle ilgili yeni fırsatların, yeni projelerin belki de önünüze geleceği güzel bir dönem. Destekleyici açılar da var arkadaşlar. Bunu değerlendirin. Ya da işle ilgili bir takım yenilikler olabilir bu süreçte. 21 Kasım'dan sonra ise Güneş Yay burcuna geçiş yapıyor. Haritanızın 11. ev alanına. Dolayısıyla 21 Kasım'dan sonraki odak noktanız arkadaşlarınız, sosyal çevreniz, üye olduğunuz varsa sosyal gruplar, dernekler, vakıflar, daha çok hayattan keyif alacağınız, daha sosyal olacağınız, daha çok böyle düğünler, dernekler, organizasyonlara katılacağınız bir dönem başlıyor 21 Kasım'dan sonra. Yalnız arkadaşlar 29 Kasım'a dikkat edin. 29 Kasım'da arkadaşlarınızla ya da iş arkadaşlarınızla bir takım tatsızlıklar söz konusu olabilir. Ya da evde ailenizle ilgili böyle beklenmedik sürpriz bir gerginlik söz konusu olabilir. Biraz o gün sakin kalmaya özen gösterin. 21 Kasım'dan itibaren Güneş'in Yay burcuna geçişiyle birlikte Venüs de Akrep burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. Venüs Akrep burcunda ve 10. evinizde geçiş yapıyor. Dolayısıyla iş ve kariyerle ilgili konularda sizi destekliyor. Özellikle bu dönemde 21 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında özellikle iş ortamınızda bayan arkadaşlarınızdan, bayan üstlerden, varsa yöneticilerinizden destek alacağınız güzel bir dönem başlıyor aslında. Bazıları terfi de alabilir uzun yıllar eğer bir firmada çalışıyorsanız bu dönemde. Yeni bir takım projeler de gündeme gelebilir. Venüs'ün 10. evdeki transitiyle birlikte. Yalnız arkadaşlar 27 Kasım tarihine dikkat edin. Venüs'ün Uranüs'te bir karşıt açısı var. Evle ilgili bir takım sorunlar gündeme gelebilir. Evinizde bir takım sorunlar gündeme gelebilir. O gün ev ve iş arasında bir gerginlik söz konusu. 27 Kasım'a dikkat edin. Onun dışında etkiler güzel. 30 Kasım'da ise 8 derece İkizler Burcu'nda parçalı bir ay tutulması gerçekleşecek ve bu ay tutulması sizin haritanızın 5. ev alanında gerçekleşecek. Aşk ve çocuklarla ilgili alanda gerçekleşiyor. Şimdi bu tutulmanın bir benzeri arkadaşlar 20 Kasım 2002 yılında gerçekleşti. Fakat 27 derece Boğa burcunda, yani farklı bir burçta gerçekleşti. 30 Kasım'da yaşayacağınız konu birebir aynı konu olmasa da benzer bir konu tekrar hayatınıza girebilir. Kasım 2002'de ne yaşadınız bir düşünün derim. Ya da 15 Kasım itibariyle neye başladınız hayatınızda, ne için bir başlangıç yaptınız? Veya 22 Mayıs 2020 tarihinde, yani bundan 6 ay öncesinde Neye başladınız? Ne için adım attınız? Bir düşünün. Çünkü bu 30 Kasım'daki ay tutulması o dönemde atılan tohumların sonuçlandığı, filizlendiği bir dönemi işaret ediyor. Yani 15 Kasım 22 Mayıs arasında yaptığınız başlangıçların, bu tarihlerde yaptığınız başlangıçların sonuçlarınızı önünüze getirecek. 30 Kasım'dan 3 gün önce, 3 gün sonra olabilir. Şimdi aşk evinizde, çocuklar evinde olduğu için bu ay tutulması. Eğer problemli bir ilişkiniz varsa arkadaşlar, bir takım iletişim problemleri yaşayıp bu dönemde ilişkinizi, arkadaşlığınızı, aşkınızı sonlandırma kararı alabilirsiniz. Ama eğer güzel bir ilişkiniz varsa bu dönemde bu ilişkiyi belki evlilik, söz, nişanla taçlandırmayı da düşünebilirsiniz. Bu konu aşk hayatınızı oldukça etkileyecek. Yine ebeveyn olanlar, çocuğu olanlar için de çocuklarınızın hayatında belirsiz olan, sürüncemede kalan, böyle uzun zamandır sizi rahatsız eden, hani bir türlü netleşmeyen konu netleşecek arkadaşlar. Bu eğitimle ilgili bir konu olabilir, seyahatle ilgili bir konu olabilir ama daha çok eğitimle ilgili bir konu olma ihtimali yüksek. Artık çocuğunuzun eğitimle ilgili konusu her neyse bu netleşiyor, sonuçlanıyor, tamamlanıyor ve bitiyor arkadaşlar. Burada bir rahatlama söz konusu olacak. Yine eğer bazı yetenekleriniz varsa bu yeteneklerinizi değerlendirip işe dönüştürmeye de karar verebilirsiniz bu dönemde. Çünkü ay tutulmaları aslında önümüzü gördüğümüz, artık önümüzü gördüğümüz karar verme dönemleridir. Belirsiz olan tüm konular aydınlanır. Belki yazma yeteneğiniz var, belki bir kitap yazma kararı alabilirsiniz bu ay tutulmasının enerjisiyle birlikte arkadaşlar. Bunu da eğer düşünenler varsa tavsiye edebilirim. Uygun bir dönem. Ya da bir kitap yazıyordunuz, uzun zamandır emek veriyordunuz. Belki de artık bunun sonuna geldiniz. Belki de bunu tamamladınız. Artık yayınlamaya karar verdiniz. Bu da olabilir arkadaşlar. Çünkü tutulmalar herkesin haritasında farklı etkiler yaratır. Her yükselen kova burcu aynı etkiyi yaşamaz. Hatta derecelerine göre bile farklı etkiler yaşayabilir herkes. Şimdi eğer yatırımlarınız varsa, geçmişte bir spekülatif yatırım yaptıysanız bu borsa olabilir, hisse senedi olabilir, tahvil olabilir, döviz olabilir. Bununla ilgili de bir takım artık netleşmeler, sonuçlanmalar söz konusu olabilir. Artık bununla ilgili önünüzü görmeye başlarsınız. Bunu almak size ne kazandırdı ya da bunu satmak size ne kazandırdı. Yani artık bir kazanç, bundan bir kazanç da elde edebilirsiniz. Bunun miktarı da artık ortaya çıkabilir, netleşebilir.
Ya da bazıları basın, yayın, medya ile ilgili işler, blog açmak, yazmak gibi konulara da yönelebilir bu dönemde. Ya da bu konulara daha önceden başlamışsanız bunlarla ilgili bir sonuç elde edebilirsiniz. Artık sonuca ulaşmış olabilirsiniz. Artık belli bir tatmin söz konusu olabilir. Dediğim gibi 30 Kasım'daki tutulmanın etkileri oldukça geniş ama öncelikle aşk ve çocuklarla ilgili konular tamamlanacak, sonuçlanacak arkadaşlar. Bazıları yeni bir ilişkiye başlayacak, bazıları ilişkisi sonlandıracak, bazılarında çocuklarıyla ilgili hayatlarında, özellikle eğitim hayatlarıyla ilgili konular artık sona erecek, belirginleşecek, tamamlanacak, sonuçlanacak. Şimdi 13 Kasım'a baktığımızda ise arkadaşlar Jüpiter-Plüton kavuşumu var 22 derece Oğlak Burcu'nda. Şimdi Jüpiter-Plüton kavuşumları 13 yılda bir gerçekleşen bir gökyüzü olayıdır. Aslında bu Jüpiter ile Plüton 5 Nisan'da ve 30 Haziran'da bir kavuşum gerçekleştirdi. 24 derecedeydi daha önceki kavuşumlar. Şimdi 22 derecede olacak. Dolayısıyla sizin de haritanızın birinci evinde olacağı, pardon 12. evinde olacağı için bu kavuşum arkadaşlar ani beklenmedik kontrol dışı bir takım konular gündemimizde gelmiş olabilir. Bu 5 Nisan haftası olabilir, 30 Haziran haftası olabilir. Hatta bu konular işle ilgili böyle beklemediğiniz kontrol dışı bir konu olabilir. Yani sizin dışında bir olay gerçekleşir ve siz de buna dahil olabilirsiniz. Ya da bir iş anlaşmanız vardı. O dönemde bu belki iş anlaşmanız gerçekleşmeyebilir, bekleyebilir. Yani bu dönemde bir takım aksilikler de gerçekleşmiş olabilir. Şimdi 13 Kasım'da tekrar son bir kez kavuşum gerçekleşecek. Haritanızın 12. evinde. Dolayısıyla bu kavuşumun etkilerini önümüzdeki 3-4 ay içerisinde hayatınızda daha çok göreceksiniz. Hemen kavuşum etkisiyle bir konu gündeminize gelmeyebilir arkadaşlar. Burada biraz sağlığınıza dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Yine bilinçaltı ile ilgili konularda bir takım değişimler, dönüşümler söz konusu olabilir. 12. ev bizim bilinçaltımızı, kolektif bilinçaltında işaret ettiği için bu dönem biraz korkularınızla yüzleştiğiniz ya da varsa takıntılarınızla yüzleştiğiniz bir dönem de olabilir. Bir ruhsal arınma döneminde işaret ediyor bu. Ruhsal olarak oldukça büyük değişimlerin, dönüşümlerin olacağı büyük bir arınma döneminde işaret ediyor. Bu dönemde aslında ruhsal konulara yönelmenizi tavsiye ederim. Dua etmek, meditasyon yapmak ya da geçmiş yaşam regresyon çalışmaları yapmak ile ilgili bu dönem değerlendirilebilir.
Yine işle ilgili konularda bir takım değişimler, dönüşümler de söz konusu olabilir arkadaşlar. Bu kavuşum etkisiyle birlikte. Yine de sağlığınızda bu dönemde dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle bu sadece ruh sağlığı değil, fiziksel sağlığınıza da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Özellikle dizler, dişler, kemikler, cilt hastalıkları ile ilgili daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi bu bir önceki kavuşum 11 Aralık 2007 yılında gerçekleşmişti arkadaşlar. Bundan 13 yıl önce 28 derece Yay burcunda oldu bir önceki kavuşum. Yani ateş grubu bir burçta. Benim haritamın 10. evinde gerçekleşmişti örneğin iş kariyerle ilgili alanda. Örneğin ben o dönem hayatımda evet hiçbir şey olmadı fakat 8 ay sonra işten ayrıldım ve ilerleyen dönemde de meslek değişimi yaptım arkadaşlar. Dolayısıyla burada köklü bir değişim getirdi bana iş kariyerle ilgili Jüpiter-Plüton kavuşumu kariyer evimde. Sizin de bilinçaltı, kolektif bilinçaltı alanında gerçekleşecek bu kavuşum. Dolayısıyla büyük bir değişim, dönüşüm, arınma döneminde olduğunuzda işaret ediyor. Ama dediğim gibi bunun etkilerini önümüzdeki 3-4 ay içerisinde daha yoğun bir şekilde yaşayacaksınız. Önemli olan bütünün hayrına olması. Şimdi örneğin 22 derece Boğa burcunda 4. evinizde ya da Başak burcunda 8. evinizde 22 derece civarında gezegenleriniz varsa oldukça bu değişim dönüşüm dönemi, yani ruhsal değişim dönüşüm arınma döneminiz çok daha kolay, çok daha rahat bir şekilde geçecektir arkadaşlar. Oldukça verimli olacaktır. Fakat Yengeç Burcu'nun 22 derecesinde ya da Koç burcunun 22 derecelerinde, 3. evinizde ya da 9. evinizde Terazi burcunun 22 derecelerinde eğer gezegen yerleşimleriniz varsa bu ruhsal değişim dönüşüm dönemine de biraz zorlanabilirsiniz. Ama tabii ki bunun doğum haritalarınızı bilmediğim için, burada gezegen yerleşimleriniz olup olmadığını bilmediğim için şu an tüm ihtimalleri söylüyorum arkadaşlar. Bu değişim dönüşüm hepimiz için hayırlı olsun, bütünün hayrına olsun. Önemli olan budur arkadaşlar. Zaten bütün değişimler, dönüşümler de aslında Plüton'un getirdiği değişimler bizim hayrımıza olur uzun vadede. İlk önce değişim bizi korkutur, ne getireceğini bilemeyiz. Fakat aradan yıllar geçtikten sonra iyi ki olmuş deriz hayatımızda. Bunun da bu şekilde kolaylıkla geçmesini diliyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.